Daha nice senelere.
Nice senelere Mucit Bey. Seni kalbime ilk aldığım zamanlar bugünlere geleceğim aklımın ucundan <laughs> geçmezdi. Yani hiç ummazdım. Ama işte hayat insana en büyük sürpriz. Seninle yaşlanmayı, <laughs> huysuz ihtiyarlar olmayı da dört gözle bekliyorum.
Sadelik demiştim ya size. Samimiyet sadeliğin içinden geliyor. Ne kadar abartılı değilse hayatlarımız ve ne kadar samimi ise o kadar mutluyuz aslında. Ben bunu bildim, bunu anladım.